Benim adım Abdullah. Suriye'den geldim. Suriyeliyim yani. Mülteci oldum. Müslümanlara yapılan saldırıların ana nedeni nedir?
Müslümanlara yapılan saldırının ana nedeni nedir? Ya işin doğrusu gelenekçi Ortodoks İslam anlayışından kaynaklanıyor. Yani gerçek Kur'an'a dayalı İslam olsa saldırı olmaz. Ve İslam dünyaya süratle hakim olur. Çünkü gelenekçi Ortodoks sistemde kadınları dövün diyor. 3 yaşında çocuğun bacağına bakmayın diyor. Kadınların %99 cehenneme gidecek diyor. Onların söylediği sözün tam tersini yapın diyor.
Tıraş olanı öldürün.
Tıraş olanı öldürün diyor. Namaz kılmayanı öldürün diyor. İçki içeni öldürün diyor. Adam böyle bir dinin olmasını istemez. Böyle bir din yok. Yani eski putperest pagan dinlerde bile böyle bir şiddet yok. Yani bu kadar asıp kesen bir sistem hiçbir inançta yok. Dolayısıyla din karşıtı hareket dünyada çok güçlü şu an. İslam dinini korkunç bir görünüme büründürdüler kendi kafalarına göre. Buna karşı gerçek İslam'ı anlatırsak İslamofobi kesinlikle ortadan kalkar. İslam kısa sürede dünyaya hakim olur.